Evet, Allah önce zahiri olarak bir su indirdiğini, onunla renkleri farklı farklı meyveler bitirdiğini, yarattığını, aynı su, aynı toprakla ama renkleri, kokuları, tatları farklı farklı meyveler. Aynı şekilde dağdan renkleri farklı farklı yollar, dağlardan. Gene insanlardan renkleri farklı farklı. İnsanların da renkleri farklı farklı. Gene canlılardan renkleri farklı farklı dedi. Hayvanlardan renkleri farklı farklı dedi. Bunlar hepsi neyi gösteriyor? Hepsi Allah'ın kudretini gösteriyor. Farklılığı kabul et dedi önce. Bu farklılığı yaratan benim dedi. Eğer dağdaki yollar farklı farklı ise insanların her birinin gönül itibariyle gittiği yol farklıdır. Onun için ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Herkese iki şeriat vardır buyurdu. İki yol. Biri genel olan yol, biri de onun Allah'a giden, gönlünden Allah'a giden özel yoludur. Özel şeriatıdır. Fıtratına göre. Bu durumda insanların hepsi farklı farklıdır. Allah bu farklılığı kabul et. Hiç kimseye sen de benim gibi ol deme. Eğer Allah bunu böyle emrediyorsa, mutlaka insan yanlış yapmıştır ki insanlığa böyle hitap ediyor. Mesela bir ırk, bir ülkeleri varsa, kendisi dışındaki ırkları dışlar ya da onları eritmeye çalışır. Bu ırk olmasın, siz de bizdensiniz deyip eritmeye çalışır veya dışlayıp büsbütün dışarıda bırakır. Allah bu yanlıştır dedi, böyle yapmayın. Farklı farklı olmak Allah'ın ayetleridir dedi. Bunu Allah böyle yapmış diyor. Birbirinizi olduğu gibi kabul edin.
Eğer sen karşındaki olduğu gibi kabul etmezsen, sen kibirlenmiş, bir tek kendini kabul etmişsindir. Yani en iyisi benim, en güzeli benim, en güzel benim ırkım, en güzel benim dilim, en güzel benim işim, en güzel benim fikrim, benim düşüncem, benim partim. Eğer birileri kendisi için bu en güzelidir diyorsa, o zaman herkesi kendisine davet etmiş olur. Farkında olmadan ilahlık iddia etmiş olur. Sana düşen kendini peygamberine uydurmaktır. Allah'a kul olmak, abd olmaktır. Başkalarını hesaba çekmek değil. Nereden biliyorsun? Allah belki onu öyle seviyor. Her gönülden Allah'a bir yol gidiyorsa, onun kendi gönlünden Allah'a gitmediğini nereden biliyorsun? Ne kadar yaklaştığını nereden biliyorsun? Böyle zahire bakıp hüküm vermek nasıl doğru olur? Herkes kendi kulluğuna bakmalıdır. Bir de genel olanı olduğu gibi ortaya koymalıdır. Herkese iki yol, iki şeriat vardır buyurmuştu ya. Sana düşen o birincisini genel olanı olduğu gibi ortaya koymaktır. Onun özel yoluna karışmamaktır. Özel yoluna karışacak birini Allah göndermiştir zaten. Gönderiyor zaten. Bu özel yola müdahale eden, yürüten kimdir? Mürşid-i Kamil'dir. Peygamberlerdir. Evet, peşinden Allah ne buyurdu? Allah'tan ancak alim kulları haşyet duyar dedi. Alim kullar bu farklılığı görenlerdir. Bu farklılığı rengarenk olanı kabul edenlerdir. Allah'ın hükmünü kabul edenlerdir. Kainat kitabını ayet ayet okuyanlardır. Sonra innallâhe azizun gafur buyurdu. Allah azizdir, mağfiret sahibidir. Kimin için?
Kainat kitabını okuyanlar için, her şeyi, herkesi Allah'a ait görenler için Allah mağfiret sahibidir dedi. Allah onu izzet sahibi kılar dedi. Onu şerefli kılar dedi. Yoksa başkalarını kabul etmeyip kibirleniyorsa Allah onu da iblisi zelil kıldığı gibi zelil kılar dedi. Eğer böyle okumaz, böyle anlamazsa, bütün bunları yapan Allah'tır demezse, mağfiretten mahrum kalır dedi. Mağfireti hak etmemiş dedi. Çünkü varlığa, insanlara hakkını teslim etmemiş, ona zulmediyor. Onu küçümsüyor.